Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Hepinize mutlu bir hafta sonu dilerim. Yine bir dolar TL, gram altın, ons altın ve borsa değerlendirmesiyle beraberiz. Geçtiğimiz hafta hem dünyaya hem de iç piyasaya güçlü mesajlar verildi. Parasal sıkılaşma, güçlü faiz artışları, rasyonel zemine dönme adımları dolu dizgin devam etti. Ya da yabancı yatırımcının beklediği cümleleri örtülü de olsa hem Sayın Cumhurbaşkanı'ndan hem de Mehmet Şimşek'ten duyduk. Yabancı mesajı aldı. Bunu nereden anlıyoruz? Fitch'ten bir açıklama geldi. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, Türkiye'nin kredi notunu B olarak teyit etti. Not görünümünü 2 yıl sonra negatiften durağına çekti. Görünümün durağına revize edilmesinin nedenine dair kısa vadeli makro finansal istikrar risklerini azaltan ve ödemeler dengesi baskılarını hafifleten daha geleneksel ve tutarlı bir politika karışımına dönüşü yansıtıyor dedi. Moody's'ten de benzer bir söylem geldi. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Türkiye'nin kredi notuyla ilgili yaptığı değerlendirmede son dönemde geleneksel ekonomi politikalarına dönüşün daha güçlü bir kredi açısından olumlu değerlendirildiğinin sinyalini verdi. Sayın Mehmet Şimşek hem Dünya Bankası'nın kredisiyle ilgili hem de Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelecek olan krediyle ilgili de açıklamalarda bulundu. Dünya Bankası'nın Türkiye'ye 18 milyar dolarlık ek kredi verme planına dair Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten şu açıklama geldi. Şimşek Twitter hesabından İngilizce yaptığı paylaşımda Dünya Bankası'nın Türkiye fonunu belirgin şekilde artırma kararı orta vadeli ekonomik programımıza dönük bir başka onaylamadır dedi. Şimşek, Dünya Bankası'nın önümüzdeki 3 yıl içinde Türkiye'nin kamu ve özel sektörüne sağladığı finansmanı ikiye katlayarak 35 milyar dolara çıkarmayı planladığını aktardı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin de 3 yıl içinde Türkiye'ye 51 milyar dolarlık yatırım planı açıkladığını hatırlatan Şimşek, böylesine önemli bir dış finansmanın varlığı şüphesiz programımızın başarılı bir şekilde yürütülmesini güçlendirecektir dedi. Sonuç olarak her ne olursa olsun orta vadeli programdan bir sapma olmayacağı, her şeyin programdaki gibi gideceği, hiçbir revizyon olmayacağını söyleyemeyiz. Nasıl ki daha Temmuz sonunda Sayın Gaye Erkan'ın açıkladığı enflasyon beklentisi raporunda yıllık enflasyonun 2023 yılı sonunda 58'e revize ettiğini hatırlamanızı isterim. Ve orta vadeli programda yıllık enflasyon tekrar revize edildi ve 65 oldu. Aradaki fark 7 puan. Bu nasıl bir revizyon? Bir ayda %7'lik bir sapma. Şimdi bu 3 yıllık orta vadeli programda revize olmayacak mı? Tabii ki olacak. Dolar şu anda 26 lira 84 kuruş. Yıl sonu beklentisi 30 lira. Yerel seçimlere Mart'a kadar 30-32 gibi bir seviyede götürmeyi düşündüğünü anlıyorum ekonomi yönetiminin. Eğer bu 30-32'lik seviyede eğer yabancı sermaye girişi bir miktar başlarsa, bu olmazsa Bunu da yukarı yönlü revize etmek gerekecek. Tabii eğer ki Merkez Bankası 22 Eylül'den başlayarak sağlam faiz artışları ile kur korumalı mevduatın yükünü azaltırsa, tabii bu faizler de büyümeyi negatif etkileyecektir. Bu da ayrı bir konu. Bir de orta vadeli programın büyüme hedefleri var. Yüksek faiz, yüksek kur, düşük enflasyon ve %4 büyüme. Tabii bunların hepsinin bir arada olması nasıl olacak bilemiyorum. Bununla ilgili de bir açıklama göremedik zaten orta vadeli programda. Özellikle enflasyonun 2024 yılında %33 beklentisi nasıl olacak? Ben bununla ilgili bir açıklama görmeyi beklerdim şahsen. Ne diyordu? Kur seçime kadar 30-32 bandında gidecek. Sonrasını ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Acı reçeteler bile yanında tatlı kalacak. Çünkü artık siyasi kanatta bir oy kaybetme kaygısı kalmayacak ve kur da 40 ve üzeri olarak seçim sonrasına başlayacaktır. 40 TL gibi bir kurun enflasyon geçişkenliği de oldukça fazla olacaktır. Yani beklenti olan %33'ün çok üzerinde bir enflasyon beklemekteyim. Peki kurun 40 TL olduğunu hesap edersek gram altın ne olur? Buradan bir gram altına bir geçelim. Kur 40 TL olursa ons altını da iyimser bir tahminle 1950 dolar diyorum. Bunun sonucunda gram altın 2508 lira olacaktır arkadaşlar. 2508 lira. Bugünden itibaren yani Mart'a kadar %50 bir artış demek gram altında. Peki gram altın bu aralar ne olacak? Biraz uzun vadeli gittik. Altın 100 üzeri bir dolar endeksi var Amerika Birleşik Devletleri'nde ve 4.26 seviyesinde bir 10 yıllık devlet tahvilleri var. Bunlar onsu baskılıyor. Bir de 13 Eylül çarşamba tüketici enflasyonu açıklanacak önümüzdeki hafta. Bu da ons üzerinde belirleyici olacak. Fakat özellikle petrol fiyatlarındaki yükseliş enflasyonun bir miktar yüksek gelmesine neden olabilir. Bu da kısa süreli olarak onsta baskılamaya neden olacak. Şu anda 1919'larda ve kritik seviyelerde direnen bir ons var ve Fed'in Eylül'de faizi pas geçmesiyle yükseliş başlayacaktır diye düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Burada 1940 direnci üzerinde kalıcı olması yeterli yükselişin başlaması için. Gram altında da yıl sonu 2000 TL 2100 TL arası beklentimiz hala devam ediyor yatırım tavsiyesi olmadan. Gram altında önemli bir düşüş beklemesem de zaten buralar alım fırsatı. 1625'lerin altına olası gelişler daha büyük alım fırsatları olacaktır. Borsaya gelecek olursak 26 Mart'tan bu yana endeks bazında %81 getiri vardı borsamızda. 100'ün üzerinde getiri getiren hisse senetleri olsa da endeks bazında %80'di. Tabii düzeltmenin olmaması ve getirinin de bu kadar iyi olması ve aynı zamanda da TL olarak enflasyona karşı paramızı koruyacak en iyi enstrüman olması borsanın buralara kadar soluksuz gelmesine neden oldu. Hiç düzeltme yapmadan gelmesi normal mi? Tabii ki değil. Fakat dedim ya, aşırı enflasyon, aşırı yüksek enflasyon Borsanın düzeltme yapmadan yoluna devam etmesini sağlıyor. Son 3 ayda 2 milyon yeni katılımcı girmiş borsamıza. Çoğu da son bir ayda, bu 2 milyonun çoğu son bir ayda girmiş. Şu anda 6 milyonun üzerinde borsada yatırımcı var. Bunlar çok önemli, çok büyük rakamlar. Burada hem yeni girişler hem de halka arzlar hem de kısmi olarak yabancı girişleri görüyoruz. Halka arzlarda sıkıntılar yaşamıyor değiliz. Gerçekten inceleyip sıkı dokumadan pek çok firmanın halka arzı kabul ediliyor. Bunlar da borsanın hızla yükselişine zemin sağlıyor. Peki borsada kısa vadede bizi ne bekliyor? 8700 aşılmazsa bir düzeltme ihtimalinden söz edebiliriz. Aşağıda da 7800 altına düşüşlerde ve burada kalıcı olması bir düzeltme ihtimalini getirebilir. Ve bu düzeltmelerden sonrası da bir alım fırsatı olarak karşımıza çıkacaktır. Uzun vadede borsada yön yukarı olduğunu düşünüyorum, yatırım tavsiyesi olmadan. Hem kurda yükseliş beklentileri hem de yüksek bir enflasyon bize hangi hisselerin daha hızlı yükseleceği konusunda bilgi veriyor. Ben size şöyle söyleyeyim. Özellikle gıda perakendisi, banka hisseleri ön plana çıkıyor. Yeni yatırımlarınızda özellikle bu sektörleri değerlendirmenizde fayda var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videomun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğeni yapmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Mutlu bir hafta sonu dilerim. Hoşça kalın.